Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karaca'da indirim varken almış olduğum fincan takımını inceleyeceğiz. Belki almak isteyenler, canlı olarak görmek isteyenler olur. Onlar için hep birlikte inceleyeceğiz. Şu şekilde pat pata sarılı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Açıkçası ben kutusunu çok beğenmiş olduğum için birazcık sipariş ettim. Hem de ikili fincanı 37 lira, 37-38 liraya falan almış oldum. Şu anki fiyatı indirimsiz hali 71 lira sanırım. Ama indirimdeyken almak isteyenler olursa böyle çeşitlilik olsun diye tercih edebilir. Sırf kutusu için ben de açıkçası aldım arkadaşlar. Şimdi fincanları inceleyelim. Şu şekilde kutunun içi de şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Canlı olarak almak isteyip de görmek isteyenler için çekmek istedim. Şöyle farklılık olsun diye alabilirsiniz. Ben açıkçası fiyatından dolayı aldım. 38 liraydı. Ondan dolayı aldım. Diğer türlü fincana ihtiyacım yoktu aslında. Şöyle. Daha fazla ürün incelemesi için takipte kalın. Hoşça kalın.